Herkese merhabalar. Bugün yeni bir bölüm ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün zarf açmayacağız. Evet Ömer, daha öncesinde gayrimenkul süreçlerinde bulunmuş bir e, beyefendiyi ağırlıyoruz. Söylemek istediğim bir şey varsa ona şimdiden alabiliriz.
Oo Tunahan Bey, heyecanlandım ben de. Hadi başlayalım o zaman.
Evet, öncelikle Rıfat abi hoş geldin. Ee, daha öncesinden de pek çok kez iş yaptığımız, görüştüğümüz değerli bir abimiz.
Hoş bulduk.
Nasıl hissediyorsun, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim öncelikle. Tabii sana bu yayın hayatında olsun, gerek iş hayatında olsun öncelikle başarılar diliyorum. Daha fazla seni bu işlerde daha muvaffak olmuş şekilde görmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Onun dışında herhalde bugün de ilk konuk ben oldum galiba.
Evet, evet.
Bu da ayrı bir şeref, bu da ayrı bir kıymet. O yüzden de teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Çok fazla da sohbet muhabbetini uzatmadan, çünkü çok fazla abonelerimizin merak ettiği süreçler, sorular var. Bu sorular hakkında biraz ben bir başlangıç yapacağım. Daha önceki gayrimenkul alım süreçlerinde en fazla yaşadığın zorluklar nelerdi? İlk ilan arayışlarına girdiğin esnada bir gayrimenkulcüyle mi ilerlemek istediğin, kendin mi ilerlemek istediğin, bu noktada mesela bize aktarabileceğin, insanların da karşısına çıktığı önemli bir iki detay varsa bir girişi yapalım istersen.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Yani gayrimenkul alımında da satımında da aslında insanlar her şeyi biliyormuş gibi düşünüyor ama bence her şeyi insanlar bilemiyorlar. Eksikleri olabiliyor. Bu konuda kesinlikle iyi bir danışmanla yol yürümenin her zaman artı olduğunu, pozitif olduğunu biz yaşam hayatımızda elde ettiğimiz tecrübelerden farkına vardık. O yüzden bundan sonraki süreçlerde hakikaten bir danışmanla yürümenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de hareket ediyorum.
Bizim mesela çok fazla aldığımız bir itiraz var. Hatta yorumlar da var. Bu videonun sonunda birkaç tanesine değineceğiz. Orada da çok fazla itiraz alıyoruz. Tabii burada izleyicilerimiz de bizi destekleyeceklerdir yorumlar kısmında. Hizmet bedeli vermek istemiyorlar bizlere. Senin içinden geçirdiğin hiç bu tarz bir diyalog oldu mu?
Ya tabii insanlar hani sonuçta bir mülk alıyor. Bu mülk veyahut da bu mülkü alırken belli bir zaman periyodundan geçiyor. Belli bir bütçe ayırıyor. Bu bütçe ayırırken de en iyi mülkü almak istiyor. Ama bunu yaparken de nereden ne kısarıma geldiği zaman işte gayrimenkul danışmanın alacağı para bazen insanların gözüne batıyor mu? Batıyor. Evet, burası doğru. Ama doğru mu yanlış mı dediğimiz zaman kesinlikle karşı taraf size bir mesai harcıyorsa, bir zaman harcıyorsa ki zaman en kıymetli şey, zamanını harcıyorsa ve size bir bilgi sunuyorsa, bilgiye ulaşmak da en zor şey. E, bunu hak ediyor. Bana da sorarsan vermek istemez misin? Tabii ki her şeyin ucuzu, her şeyin daha makulünü istersen ama bence buradaki tartıştığımız belki bir konuda gayrimenkul danışmanlığı aldıkları ücretten ziyade tapu masraflarından tutun karşımıza çıkan başka harçlara kadar aslında bunların da belirlenmesi gerekiyor. Yani bunlar da daha makul seviyelerde veyahut da daha piyasa şartlarına göre uygun olmuş olsa belki bu bahsettiğimiz konuyu insanlar daha az değerlendirecekler.
Ya aslında orada biraz ülkenin geldiği ekonomik durumla birlikte de insanların alım gücünün zayıflamasıyla insanlar artık her şeyi inceler ve orada minimuma maliyetlerini indirmek için mücadele ediyorlar. E orada tabii biz de bunu anlayışla karşılamaya çalışıyoruz. Sen daha çok hakimsindir. Çünkü daha öncesinde gerçekleştirdiğin tapu işlemleri var. Bu tapu işlemlerinde işte tapuda karşılaşabileceğin zorluklar olsun veyahut da işte alıcı olarak satıcı pozisyonundaki insanlarla pazarlık süreçlerinde yaşadığın zorluklar olsun. İletişim maalesef çok zorlanıyor. Hani ben şunu net bir şekilde gördüm. Müşteriler geliyor, belirli bir teklifle fiyat sunuyorlar. E sen dediğin gibi biraz önce en uyguna mal etmek istiyor. Ama işin bir de şu tarafı var. Satıcı da en pahalıdan satmak veya en yüksek fiyattan satmak istiyor. Bu sefer ister istemez o arada tam bu tampon görevini görebilecek, arabulucu görevini görebilecek biz danışmanlara ihtiyaç oluyor. Buradaki emeği biraz daha aslında görüp kendilerini bize emanet etmelerini ben tavsiye ederim açıkçası yani.
Ya kesinlikle doğru söylüyorsun. Şu da var, bir alım satım işlemi gerçekleştirirken aslında iki kendini tanımayan insan bir araya geliyor ve bu alım satımda da güven esas oluyor.
Doğru.
E bu güveni oluşturabilmek iki insan birbirini ilk defa tanıdığı ortamda çok zor. Ama bunu arada iyi bir aracı, iyi bir danışman olduğu zaman bütün güven o insanın üstüne biniyor. Yani alıcı da satıcı da o kişiyi tanıyor. Bu insan da bunun riskini almış oluyor. O bakımdan da o güveni sağladığı için aradaki insanın aslında aldığı pay çok büyük bir pay değil. Bu kesin. Ama piyasanın şartları, insanların ekonomik durumları, insanlar bundan bir şekilde kaçmaya çalışıyor. Mesela işte bugün sizin en aktif kullandığınız, alım satımı yaptığınız sitenin bile ismi belli bir isim. Reklam olmasın diye söylemeyelim. Bak burada bir tecrübe konuştu.
Evet. Evet, biraz kızgınız da ona.
<laughs>
Teşekkür ederiz yani kullanmadığın için.
Eyvallah.
<laughs> Maalesef orada da mesela bizim itirazlarımız var. Çok fazla oraya bağlı kalıyoruz. Bugün alan müşteriler de mesela daire arayışına giren kişiler de tabii adamlar reklamlarını çok iyi yapmışlar. Türkiye'de bir ilk olmuşlar. Doğal olarak da insanlar ilk başlangıçta oraya bakıyorlar. Ama orada da isteyen istediği fiyatı koyduğu için gerçek fiyatı bulma noktasında alıcılar çok fazla zorlanıyor. Satıcılar kendi gayrimenkulünün fiyatını bulmakta çok zorlanıyor.
Gerçek olmayan ürünler çıkabiliyor.
Ya onun şu anda biraz önüne geçtiler. Ee, biliyorsun bu yetkilendirme sistemi geldi bizde. Sertifika sistemleri vesaire oluştu. İlan doğrulama sistemleri vesaire şu anda aktif hale gelmeye başladı. Bununla beraber biraz daha önüne geçiyorlar. Ama bizim Türk milleti tabii her halükarda bir e, çıkış kapısı bulabiliyor.
Bir açığını bulabilir. Evet.
E, bir açığını bulabiliyor. E, zamanla bunlar oturacaktır. Peki bu ilanlar düzeyinde ben mesela çok fazla müşterilerle karşılaşıyorum. İlan açıklamaları olsun, detayları olsun. Ee, burada en çok dikkat ettiğin şeyler nedir? Hani bir ilanı açtın. Dedin ki ya ben burayla ilgileniyorum. Ama orada direkt incelemeyi yapıp mı yol alırsın? Yoksa daha direkt hemen ben danışmanı veya sahibini arayıp Ondan sonra o kişiyle görüşeyim, merak ettiklerimi sorayım gibi mi düşünürsün?
Ya aslında ilanın tabii birçok kademesi var, birçok özelliği var hani baktığın zaman. Yani ilanın yazım sisteminden tutun, Türkçe kullanma sistemine kadar, resimlerin çekilme sistemine kadar, işte paylaşımın acil veya acil olmama durumuna kadar, verilen teknik bilgilerin doğruluğuna kadar, oradaki samimiyeti hissetmek gerekiyor öncelikle. Ben samimiyetini hissetmediğim, görüntüsünden elektrik almadığım hiçbir ilanı laf olsun diye aramam, aramıyorum da. Çünkü ilanda bile bir emek var. O belli oluyor. O tip ilanlara dönüş daha kolay oluyor. O yüzden insanları da böyle gereksiz rahatsız etmeye de gerek yok. O şekilde ilerliyorum.
Merak ettiğim bir şey var mesela. Biz daha önceki yayınlarda da bahsetmiştik. İzleyicilerimiz de hatırlar. Biz mesela alıcıların ilk başlangıçta direkt filtrelemeyi fiyat üzerinden gerçekleştireceğini söylemiştik burada. Daha önceki yaşadığımız tecrübelere nazaran. Mesela sen de aradığın özellikleri girdiğin esnada direkt mesela fiyatı düşükten yükseğe doğru sıralama yapıyor musun?
Ya aslında orada ben herhalde yanlış yapıyorum. Ben yüksekten aşağı <laughs> yapıyorum.
Çok güzel bir şey.
En yükseğini bir görmek istiyorum. En yüksekteki olan özellikleri görmek istiyorum. Yani niye bu yüksek, niye var? Çünkü aşağıdaki olan zaten aşağıda onun belli ama en yüksektekinin bir özelliği olması lazım. O özellik var mı? Veya en yüksekteki özellik en aşağıdakinde var mı? Onu görmek daha mantıklı geliyor bana. O yüzden ben eğer sıralama yaparsam en yüksekten en aşağıya gelmeyi uygun buluyorum. Zaten en yükseğinde belki pazarlık payı daha fazla olabilir. O konuda siz daha uzmansınız.
E tabii ki rakam arttıkça pazarlık marjımızda değişkenlik gösteriyor. Biraz tabii orada fiyatın da doğruluğu önemli aslında baktığımız esnada. Peki mesela alıcıyla satıcıyla anlaştınız. Bir yerle ilgili görüştünüz. Ondan sonrasında aslında bir süreç başlıyor. Her şey rakamı anlaşmak vesaire değil. Burada bir başvuru süreci var. Oradaki tapudaki evrakların hazırlanması, oraya bir web tapu üzerinden başvurunun yapılması, paranın ödenmesi. Çünkü en kritik stresli alan o. Hani insanların çünkü alan kişi için bütün birikimlerini emanet ettiği bir an.
Evet.
Belki de satan kişi de oradan aldığı parayla koştur koştur başka bir yatırım yapacak veyahut da bankaya götürecek. Çok değişik süreçler var burada. Bu süreçler içerisinde nasıl hissediyorsun? Veyahut da kontrolü mesela oradaki yöneten danışmana bırakır mısın?
Süreci ortak yürütürüm ve takip ederim. Sonuçta hani kendi takip etmem gerektiğini düşünüyorum o anda. Bir aksilik olmaması için ama en zor süreç dediğiniz doğru. Hani o paranın alımı, teslim olması, bankaya geçmesi. Şimdi artık başka şeyler de duyuyoruz. İşte bankaya para geçiyor, para tekrar geri gidiyor gibi şeyler. Hadi biz biraz daha belki nesil olarak bunlara vakıfız ama belli bir yaşın üstünde olan insanlarımızın bu işleri yaparken hakikaten çok dikkatli olması lazım ve burada da hakikaten siz danışmanlara çok fazla görev düşüyor. İşte güven olgusu burada ortaya giriyor. Çok duyduğumuz işte dolandırma hikayeleri, farklı hikayeler ve bu hikayelerin sonunda çok acınası olaylar olabiliyor. O yüzden bu işin çok dikkatli yapılması lazım. Bizim burada tavsiyemiz kesinlikle iyi bir danışmanla yol almaları ve bu işleri öğrenmiyorlarsa, bilmiyorlarsa bu işler artık gözüktüğü gibi çok kolay işler Eskiye göre gözükse de aslında değil. Çünkü teknoloji farklı bir yere gitti. Telefon açıp bankanıza ya ben bu ödemeyi yaptırdım yanlış oldu geri diye paranızı da isteyebiliyorsunuz gibi bir sürü hikayeler vardır. Siz daha fazlasını biliyorsunuzdur.
Ya aslında orada bizim de sağladığımız destekler var. Yönlendirmelerimizi sağlıyoruz ama insanlar alışık değil. Yani mesela bloke çek.
Yalnız Tunahan Bey, sadece ben heyecanlanmadım galiba. Siz de heyecanlanmışsınız. Kartınız ters.
Aa. <laughs> Süper. <laughs> Uyarın için teşekkür ederim Ömer. Tabii Rıfat Bey heyecanlandırılacak bir konuk doğal olarak.
Evet, fark ettim.
A- abisiyim ben tabii yani o yüzden biraz heyecanlanacak ama ama onun esas heyecanlanacağı başka konular var da o konulara girmeyelim tabii.
Yani. <laughs> Burası yeri değil. Burası yeri değil bence.
Onun he- heyecanlan daha çok heyecanlanması lazım.
<laughs> Şimdi gibi. Kahveli meseleler mi?
Tabii kahveli meseleler artık.
Ben üstüne bir su içeyim o zaman abi.
Ya insanların insanların tabii barınma hakkı anayasal bir hak baktığınız zaman.
<laughs>
Hani mülkiyet hakkı da esastır ama işte bunun olması için de barınırken de insan ne istiyor? Bir evlenmek falan istiyor değil mi? Hani bu tip şeyler olabiliyor yani.
Evet, evet.
Tabii bunlar kahve meselesi aslında güzel bir tanımlama oldu. Konu
Rıfat Bey bana kafayı taktı, mutlaka evlendirecek anlaşıldı.
yani bilmiyorum bu yakışıklılıkta seni evlendirmemezsem daha bilmiyorum yani. Bakacağız.
Nasip diyelim. Biz konumuza geri dönelim.
Nasıl?
<laughs>
Tabii.
Nerede kalmıştık? Mesela biz bloke çek tarzı e, bankaların aslında çalıştığı şeyler var. Paranız diyelim ki bankada bloke çek veriyor karşılığında.
İşte bahsettiğiniz bunu çoğu insan bilmiyor. Bunu anlatırsanız insan.
Biliye, bilenlere de biz söylüyoruz ama güvenemiyorlar. İnsanlar öyle bir değişik psikoloji var ki hesabında o parayı görmek istiyorlar. Ben de o korkuyu gözlerinde hissettiğim esnada o insanlara doğal olarak bir şey diyemiyoruz. Mecbur kabul edip devam ediyoruz. Evi mesela girmeden önce bir belediyeden kontrol edeyim. Tapudan yine bir, tabii bizimle çalışan kişiler tapu takyidatını mutlaka almış oluyor da hani almayan pek çok danışman arkadaşlarla denk geldim ben. Çok fazla hani son dakika tapu gününde tapunun üzerinde ipotek olduğunu, haciz olduğunu öğrenen insanlar duydum. Hani bunlarla karşılaşanlar da var. Bunları mesela ne kadar önce öncesinden bir takibe başlarsınız?
Bundaki sıralama öncelikle ürünü beğendik ve pazarlama da belli bir aşamaya geldikten sonra zaten tüm tahkikatı yapmak gerekiyor. Tabii bunu yaparken de evin kendi iç dinamiğinden tutun, bulunduğu siteden tutun, arsa payı oranına kadar her şeyini ince ince bakmak gerekiyor. Bu şu yola çıkıyor. Bu işi bir insanın tek başına yapabilmesi ve doğru yapabilmesi ve hızlı yapabilmesi bir vatandaş olarak çok mümkün değil. Ama bir danışman işte belediyeyi de tanıyordur, hiyerarşiyi de biliyordur, nereye başvurulacağını da biliyordur. Bu konu işte hızdır, bu konu zamandır. İşte bunu kazandırır. E bir danışman da bunu kazandırdığı için de hani bir bedel hak ediyor. Yani bu bedeli orada hak ediyor zaten. Yoksa düşünün şöyle bir şey, bir ürün alacaksınız ve döviz bozacaksınız veya altın bozacaksınız. Ürüne ilgili tüm veriler kafanıza oturmadı. üç gün, dört gün, beş gün iş uzadı. Ve orada Faraza altın düştü, döviz düştü. Zararınız var. Belki o iş bir günde bitebilecek bir işti yani baktığınız zaman. Ama işte bir danışman bunları çok güzel bir şekilde yerine koyabilir. O yüzden bu konularda hani çok tecrübeli insanlarla yürünmesini tekrar öneriyorum.
Peki tapu sürecinde imza atmadan önce parayı göndermekten böyle hiç tereddüt ettiğiniz bir süreç oldu mu?
Kesinlikle oluyor ya.
Herkesin eli titrer Tunahan Bey. O kadar para veriyor.
Yani çok böyle...
Ya kesin kesinlikle oluyor.
<laughs>
Yani çünkü düşünsenize parayı gönderdiniz, adamın karşınıza tam imza atacak, kalp krizi geçirdi, öldü.
Abi o da çok uç bir örnek oldu ya.
Ya yani <laughs> ya yani uç bir örnekti işte, şeytan doldurur hesabı dolduruyor.
<laughs> Aslında orada çok güzel bir şey. Ben sana basit bir örnek vereyim. Mesela biz sözleşmelerimizde hep bir bahsetmiştik daha önceki bölümlerimizde de cayma bedellerinden falan bahsediyoruz Ömer. Hani sözleşme yaptığımızda oraya hem süre koyuyoruz hem cayma bedelleri koyuyoruz. Bu cayma bedellerini koyduğumuz esnada şöyle bir süreç oluşuyor aslında. Alan kişi içinde, satan kişi içinde, gayrimenkul aracılık yapan işletme içinde. Bu sözleşme her ne olursa olsun bizim ofisimizde bulunuyor. Taraflardan herhangi birisinin başına bir şey geldiğinde veyahut da benim başıma bir şey geldiğinde, Allah göstermesin, şöyle vuralım. Ee, <laughs> hani bu sözleşmenin muhatabı direkt ofisimiz, direkt diyelim ki o kişiyle sizi ulaşıp e, yarım kalan işi bizim markamız, ofisimiz arka taraftan tamamlar.
Allah korusun.
Diğer tarafa yine aynı şekilde ulaşıp devam eder. Çünkü biz bu dataları, verilerin hepsini kendimiz tutuyoruz. Niçin tutuyoruz? Herkesin güvenliği açısından tutuyoruz. İstersen yavaştan bir iki yorumumuz var. Sosyal medyada müşterilerimizin, daha doğrusu izleyicilerimizin böyle bizi bir linçlediler. Güzel.
O çok güzel bir şey.
Evet.
Yani yani me- meyve veren ağaç taşlanır hesabı.
<laughs> Bu arada diyaloğa da giriyorum. Güzel şeyler de oluyor. Evet.
Taşlanmaya başladıysak güzel.
Güzel, güzel bence de.
Yalnız çok enteresan yorumlar vardı Tunahan Bey. Ben gördüm.
Değil mi? Yani ben birkaç tanesini söyleyeceğim. Atlarsam sen de dahil olabilirsin Ömer.
Tabii tabii.
Mesela ben tapu harcını yüzde dört olarak telaffuz etmiştim. Bir hesaplama yaparken bir müşterimiz orada aydınlatma yapmış beni. yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı normalde diye.
Doğru söylemiş.
Ee, doğru söylüyor. Aslında biz biraz daha orada kanundan <laughs> ziyade işleyiş sistemine göre bir yorum yaptık. Burada da hatta onu söyleyeyim. Kendisi tekrardan izlerse evet dediğiniz gibi doğru. yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı öder. Döner sermaye harcında ortak ödemeleri gerekiyor. Ama genellikle uygulamada maalesef alıcılara satıcılar tarafından yüklenen bir bedel. Ben kendisine açıklamayı yaptım ama tatmin olmadı gibi. Yine buradan söylemiş olayım ben.
Ya aslında
<laughs> Hani
Yeterli olur.
o siz
onun çünkü amacı beni linçlemek, anlatabiliyor muyum?
ya tamam linçlemek ama esasen bence oradaki sorunun ana unsuru, hani tabii konumuz belki değil ama tapu harcının yüzde dört olmasının yüksekliği.
Hani şey değil.
Aslında hani bunu İlgili devlet kurumları ince eleyip stabil bir hale getirip yüzde bir oranlar, yüzde iki oranlar daha makul bir seviyeye gelse aslında birçok sorun çözülecek diye benim kanaatim. Siz ne dersiniz bilmiyorum.
Ya biz de hemfikiriz. Şu an, şu an mesela en çok yaşanılan sorunlardan bir tanesi tapu satışlarının gerçek bedelden gösterilememesi mesela. Yani biz olabildiğince insanları maksimum düzeyde oraya yönlendirmeye çalışıyoruz. Alıcı satıcı anlaştıktan sonra söz sahibi olamıyoruz orada çünkü.
Çünkü insanlar da şey yapabiliyor. Hani bu alım satımların bozulduğu noktada olabiliyor.
Tabii.
Mesela alıcı diyor ki benim param, ben tamamını yatırmak istiyorum ya. Hani ben tamamını yatırmak istiyorum. Tam almak istiyorum. E biri diyor ben alamam onu diyor. Şöyle şöyle diyor. Böyle böyle diyor. Olmuyor bu sefer. Ama bu makul bir seviyede kalmış olsa yani üç tarafında mutlu olabileceği, alıcının, satıcının, devletin de mutlu olabileceği bir formüle geçilebilir. İnşallah böyle bir şeyi sizin aracınızla burada tekrar bir gündem gibi böyle bahsedelim ama tabii onların bildikleri daha farklı şeyler vardır. Biz bilemeyiz o kadarını ama
Yani şu an onlar biraz para toplamakla meşguller ama bir sonraki level'da yapabilirler <laughs> diye tahmin ediyorum.
daha çok toplanır gibi, daha çok toplanır gibi düşünüyorum. Yani daha kaybolmaz gibi düşünüyorum ama
İnşallah şu an rakamlar arttıkça çünkü bedeller de tapu harçları da maalesef çok artmaya başladı. Yani bugün bir milyonluk yere önceden kırk bin lira ödeniyordu. Şimdi on milyon oldu. dört yüz bin lira gibi bir tapu harcı çıkıyor. Çok ciddi bir...
e bir de üstüne danışman parası veriyoruz.
Çok haklısın. Tam o noktaya geliyorduk. Ne kadar kolay anlatıyorsun ya. yetmiş iki bin T L. Vay anasını be demiş. <laughs> Devletin en büyük operasyonu size yapması lazım demiş. Bir de bizi de şikayet etmiş.
Oo.
Hani <laughs> şu an ne diyeceğimi bilemedim. Abi benim zaten yasal kullandığım para bu. Devletin al dediği para bu. Ben ne yapayım?
Tunahan Bey, bu yorumları baştan söyleseydiniz ben programdan müsaade istesem.
Kurban olayım.
<laughs> Hani Mehmet Bey gelir falan şimdi kenardan.
<laughs> Yok yok.
Mehmet Bey gelmeden Sayın Bakanımız lütfen biz. <laughs>
Yok yok. <laughs> Çok şükür. Hani öyle bir diyalogumuz yok. Mesela bir tanesi yazmış. Emlakçılıkta iyi para varmış. Ayda bir daire satsak benim üç üç katı maaşımı alıyor demiş. Ondan sonra devlete vergi verirken de bu bedeli yansıtıyorlar mı acaba demiş.
Peki ben size hemen arada bir soru sorayım.
Bu sosyal medya çok tehlikeli abi.
E, çok şey, çok şey.
<laughs>
Peki yani arkadaşlar şu soruyu sormak lazım ve size de sormak lazım. Siz bu işe girerken bir zorluktan karşılaştınız mı? Yani o kişiler de isteseler bu işi yapamıyorlar mı?
Yo, yapabilirler. Ben altına tam olarak yazdım abi. Buyurun gelin.
Yani herkes yapabiliyor bu işi.
Benim arka buradan da izleyicilerimize ben sesleniyorum.
Ama bazı tabii
Gayrimenkul işini yapmak isteyen kim varsa Coldwell Banker bünyesi içerisinde arkadaşlar. Benim ofisimde kendi takımım var. Nuvia Team adında. İsterseniz benim takımımda yer alarak gayrimenkul sektöründe hem eğitim hem e, süreç noktasında mentörlük yapacak benim gibi bir arkadaşa, bir iş ortağına sahip olabilirsiniz. Buradan da bu detayı vermiş olayım aslında.
ama tabii bu işi yapabilmek için bu işin belli bir eğitimlerinden geçmek gerekiyor. Belli sertifikalar almak gerekiyor. Öyle de Dükkan tutup anahtarı çevirip kapıyı açıp iki tane masa koymak.
Aslında o noktada tam bana destekleri var. Çünkü saha içerisinden gelen birisinin, yani bugün bu sektöre sıfırdan giren birisi sahada tutunması çok zor. Hani ya gerçekten çok azimli olması lazım, dayanma gücünün olması lazım veyahut da bizim gibi sahanın tozunu yutmuş bir danışmanla beraber yol arkadaşlığı yapması lazım. Çünkü biz ona bütün süreçlerde destek sağlıyoruz. Geçen hafta yine benim takım üyelerimden bir tanesinin mesela satışı vardı. Yine gittik beraber tapusunu yaptık ve ilk tapularda, ilk süreçlerde karşılaşabilecek bütün süreçleri benimle beraber aşınca o da ayrı bir özgüven ve çok daha güzel bir rahatlık geliyor. O yüzden bekleriz arkadaşlar mutlaka. Bir tane abimiz çok güzel bir şey yazmış. Büyük bir ihtimal bankacı abimiz. Demiş ki iki tane daire parası toplamda on milyon T L. Bunu demiş bankaya aylık faize koy, dört nokta iki koyduğum zaman aylık dört yüz yirmi bin lira para getiriyor. Bu parayı hiç elleme, bileşik faizin gücüyle beş senede yüz yetmiş altı milyon yapar. Enflasyon verilerini yüzde otuz beş baz alırsak her sene iki daire için beş sene sonra kırk beş milyon yapıyor. Yani demiş ki faize koy, faizden daha çok para kazanırsın.
Beyefendinin yorumu güzel bir yorum olabilir ama ben böyle bir örnek bilmiyorum açıkçası. Biliyorsun ben gayrimenkul finansmanı ve değerleme konusunda yüksek lisans yapıyorum. Ve çok değerli hocalardan eğitim alıyoruz. Hepsine de selam olsun. İsim isim saymaya gerek yok. Kendilerinin de söylediği ve bir ortak bir öngörü bu. Şu anda zaten al dönemindeyiz. Konutta, iş yerinde, arsada baktığın zaman bir al dönemindeyiz.
Doğru.
Ve bunun arefesindeyiz. Siz daha iyi piyasayı kokluyorsunuz, görüyorsunuz. O yüzden o mülklerin edeceği değerlerin faizlerinin her zaman üstüne geçeceğini.
Ya aslında şöyle değinebilirim ben ona. Biz çok dinamik bir ülkeyiz. Bunu ben her bölümde söylüyorum. Yani yarınımıza nasıl uyanacağımızı bilmiyoruz. Doğal olarak bugün faiz yüksek olabilir. O faiz kısa dönem içerisinde size kar getiriyor olarak gözükebilir. Ama en ufak bir devalüasyonda veyahut da en ufak bir ambargoda, bir kararda, işte bir cumhurbaşkanı kararnamesiyle bir karar çıkabilir. Ve bu kararın piyasayı alt üst etme olasılığı da var. Gayrimenkul fiyatlarını bir anda uçurma gibi bir şey de var. Daha öncesinde yaşadık mesela. Faizleri tak diye bir anda sıfır altmış dokuz kredi veriyoruz dediler. Tutabilir misin o saatten sonra? Paran faizde bağlı. Ne yapacaksın? Geçmiş olsun. Üstüne bir bardak su içmen gerekiyor.
O zaman da satıcılar ne yapıyorlar?
Fiyatları direkt yukarı çıkartıyorlar. İşte bahsetmek istediğim olay o. Biraz daha belki Amerika'da, Avrupa'da belki değerlendirebilir izleyicimiz ama orada da böyle bir faiz oranı yok tabii ki. Doğal olaraktan yine ona ulaşamayacaklar. Son olarak bunu en güzeli, bunu en sona sakladım. <laughs> Erhan Bey demiş ki alan ayva yiyor. yüz yirmi bin lira <laughs> sadece vergi demiş.
Nereye gidiyor? Faize, iyi soyup gönderin. Tefeci bunların hepsi demiş.
Alan ayvayı yiyor dedi ne?
Demiş ki daire alıyorsam tamam mı? Ben yüz yirmi bin lira benden para alıyorlar diyor. Tapu harcında vesaire. Akabinde diyor bunu da gidiyor diyor. Faize veriyorlar diyor.
Hmm.
Ondan sonra siz de diyor para alıyorsunuz diyor. Hepiniz diyor tefecisiniz diyor.
O beyefendiye şunu da, şunu da söylemek lazım. Daire aldıktan sonra bir de vergilerini ödeyecek her yıl.
Tabii emlak vergileri var.
Çöp, çöp vergileri.
Kiraya verirse gelir vergileri var.
Yani.
Yani Erhan Bey, malınız mı var, derdiniz var. O yüzden <laughs> yapacak bir şey yok. Eğer almaya karar veriyorsanız bunların hepsine katlanmak zorundasınız. Abi çok teşekkür ederim. Güzel bir program oldu. Ayağına sağlık. Son sözlerini de alalım istersen programımızı kapatalım.
Yani öncelikle başta söylediğim gibi hakikaten çok teşekkür ediyorum. Programın ilk konu olma özelliğini de bize bahşettiği için çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Onun dışında programın başında değinmediğimiz bir konu sadece. Zor bir hafta geçirdik. E, niye zor bir hafta geçirdik? İşte orman işçilerimiz, akut gönüllerimiz kaybettik. Onlara başsağlığı diliyorum, yakınlarına sabırlar diliyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyorum. Bu şekilde sözlerimi tamamlıyorum.
Teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize kanalımıza abone olup beğenmelerini ve merak ettiklerini de yorumda yazmalarını rica ediyoruz. Herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.